Merhaba aydınlığım. Odamı dolduran günün ilk ışıklarındaki huzur. Merhaba güneşin sıcaklığı, ruhumu dinlendiren varlığın. Yokluğunda insan ne kadar özlediğini çok daha iyi anlıyor. Biliyor musun? Bu kadar özleyince yokluğunu kucaklamaktan yoruluyor insan. İçinde dolaşan o çok keyifli bir kıvılcımdır, buram buram sevgidir. Bazen, bazen tarifi olmaz. İnsan yaşarken anlıyor anca. Öyle derindir ki kelimeler bulamazsın lügatlarda anlatmaya. Hayatını bir sevgi bahçesine benzetirsen eğer, bakmalısın, şefkatini esirgememelisin. Toprak gibidir yüreğindeki her şey. Değer vermelisin, İlgini çekmemelisin hiç, var etmek için bir şeyleri. Bakmadığın bahçede çiçek yetişmez. Yeşertemezsin, emek harcamadıysan aşkı büyütemezsin. Unutma, gerçekten sahipleniyorsan laf olsun diye sevdalar olmaz. Yaşayamazsın, dört elle sarılmalısın. Kanatlarının altında o güveni vermelisin. Bir de unutma sakın. Sadık olmadığın aşkta sadakat olmaz. Sen yaprağın sevdasını bilir misin? Anlatayım, dinle.
Yaprağın aşkı baharda başlamıştı. Çok mutluydu onunla olmaktan. Sanki güneş bile onlar için doğuyordu sıcacık gün batımına kadar. Sonra sonbahar geldi. Başlamıştı hain fırtınalı rüzgarlar. Savuruyordu onu hoyratça. Tutmaya çalışıyordu sevdiği yaprak ama başaramıyordu. Kökleri o kadar derinlerdeydi ki son kez baktı sevdiği yaprağa. Ulaşamamanın verdiği acıyla baktı, baktı. Öyle acımasız, haince savuruyordu ki rüzgar. Hüzünle son bir kere daha bakıp dalından düştü. Uçtu, uçtu dokunamadan, hissedip kavuşamadan. Sevginin büyülü gücünü aldı götürdü rüzgar, savurdu uzaklara. Çünkü artık ölmüştü. Sevdi mi, sevdi mi adam gibi seveceksin. Zamanın kıymetini de bileceksin. Sevdana sahip çıkıp sımsıkı sarılacaksın ölümüne. Unutma. Unutma, sen ne kadar sahip çıkar, seversen, sen de o kadar sevileceksin.